Şunun altını çizmek isterim. E, Kürt hareketi küresel bir istisnaya işaret ediyor. Ne anlamda küresel bir istisnaya işaret ediyor? Eğer bakarsanız e, dünyaya, e, altmışlar, yetmişler, Ulusal Kurtuluş Savaşları. E, bu Ulusal Kurtuluş Savaşları hep e, bir de tabii Soğuk Savaş dönemiydi bu. Marksist paradigma içerisinde geliştiler. Belki bir iki istisna dışında, Kıbrıs gibi. E, ama şunu gördük ki sonra buradan çıkan hareketlerin birçoğu yani solla ilişkilerini çok hızlı bir şekilde kestiler. E, e, kültürcü, milliyetçi, sağcı oluşumlara dönüştüler. Dışlayıcı oluşumlara dönüştüler. Şimdi Kürt hareketi kuruluşundan bugüne kadar farklı e, evrelerinde e, bu konuda, yani bir tek Kürtlerin kurtuluşu, genel anlamda Kürtleri bir özgürlük e, alanı e, veyahut da Kürtlere özgürlük getirmek dışında aynı zamanda bir e, toplumsal hareket olma, yani e, ezilenler yerine bir hareket olmada da iddiasını hiç vazgeçmedi. Yani bunu kendisini Marksist olarak tanımladığı dönemde de, e, Marksist-Leninist olarak tanımladığı dönemde de yaptı. E, daha sonra işte farklı e, biçimlerde e, e, işte diyelim e, radikal demokrasinin diyelim ki farklı e, yaklaşımlarını denerken de buradaki ısrarını, yani bir tek Kürtlerin kurtuluşu değil, bir başka ütopya, e, hem e, sınıfsal olarak ezilenler için hem toplumsal cinsiyet için, daha sonra da bunun içine ekoloji de eklendi. Yani bu ısrarla devam eden dünyada ben başka bir hareket bilmiyorum. Şimdi e, bu bir defa e, yani H D P e, de zaten bu ısrarın bir ürünü değil mi? Yani H D P bir yandan Türkiye'de e, Kürtlerin hak talebinin temsilcisi ama öte yandan hani Türkiye'nin çok daha geniş, yani Kürtler ötesinde, Kürtlerin de dışına geç, dışına e, taşan sorunlarının da çözümüne veyahut da bu konularda siyaset üretmeye de e, aday, buna da niyetli bir parti olarak ortaya çıktı. Yani aslında e, hem kendisi e, bu e, hani bir ittifaktır zaten. Yani bahsedilen bir ittifaktır. Ben bunu, bu çabayı çok yerinde bir çaba olarak görüyorum. Şöyle ki iki noktada çok yerinde bir çaba görüyorum. E, birincisi e, yani Kürtler, yani Kürt hareketi için, H D P için bu birliktelik e, daha geniş bir e, meşruiyet ve e, manevra alanı sağlayacaktır kesinlikle. Yani bunun bir karşılığı, bir böyle bir karşılığı var.
Bunu arkamızı dönemeyiz. Özellikle e, e, Kürdistan dışına çıktığımız zaman e, H D P'yi sokakta e, sokağa bırakmamak için ne gerekiyorsa ellerinden yapılıyor. Yani hani sokağa çıkartılamaz hale e, getiriliyor e, H D P. E, bu noktada e, hem bu noktada hem de hani şöyle bir şey de görmek lazım. H D P'nin ulaşamadığı bir hoşnutsuzluklar alanı da var Türkiye'de. Yani C H P'nin karşılık olmadığı, Millet İttifakı'nın karşılık olmadığı bir hoşnutlu, hoşnutsuzluklar alanı da var. E, ve bu alanla da buluşmaya, e, e, buluşma iddiasının bir ifadesi olarak görüyorum birincisi. İkincisi, eğer bunu seçimler bağlamına koyarsak, yani ne oldu acaba ikinci iki bin on sekiz seçimler içinde? Kasım e, e, iki bin on beş seçiminde tabii yüzde on, on, on nokta, e, yanlış hatırlıyorsam on nokta, on nokta bir şeydi. on sekiz seçiminde, iki bin on sekiz seçiminde, Haziran seçiminde, yirmi dört Haziran seçiminde e, bu oyu on bir nokta yediye çıktı H D P'nin. Şimdi ilginç olanı H D P'nin Kürdistan'daki oyu farklı illerde yüzde üç ile yüzde on küsür arasında düştü. Ama otokton Kürt nüfusu olan yerlerde, Kırşehir dışında bütün Türkiye'deki oyu büyük ölçüde artıyor. Ve özellikle belli yerler var ki mesela Tokat Zile, Amasya Gümüşhacıköy, e, e, Çorum'un e, merkez ilçesi Mescitli, Mescit sanırım, e, Sivas'ın Kanlı Divriği ilçeleri, bunu çok daha da arttırabilir. Bu yaptığı ittifak daha önceki ittifaklardan farklıydı aslında. Çünkü bunlar illaki Kürt hareketine çok yakın olan unsurlar veyahut da daha öncesinde e, kurumsal yakınlığı olan çevreler değildi. Ama hem rejimin hışmına uğramış hem de sokakta karşılığı olan kesimlerden gelen e, isimlerdi. E, e, ve daha önceden mesela e, Kürt partilerinin, Kürt legal partilerinin adayı olan e, e, soldan gelen isimler Kürt oylarıyla seçiliyordu. Biz ilk kez kendi kendini seçtiren adaylar gördük. İskenderun'da e, milletvekili çıkartma, İskenderun'a çok daha yakından baktım. Mesela orada da aslında e, e, işte Kürt nüfusu olan dört yol gibi, yani yakın zamanda göçmen almış yerlerde Kürt yine nüfus il, şey oy artmıyor e, Haziran'a göre. E, ama kalanında çok büyük bir şekilde artıyor. Ve yine o tabloda büyük oy artışının sağlandığı iki il, yedi Haziran seçimlerine göre bile, Kasım değil, yedi Haziran seçimlerine bile oya göre oyunun arttığı iki il İstanbul ve İzmir oluyor.
Ve Kürdistan'da oyları düşmesine rağmen ve İstanbul'da da İzmir'de de Kürt mahallelerinde illaki oyları e, Kasım'a göre biraz yükselse bile Haziran iki bin on beşe göre yükselmemesine rağmen eğer bu parti Haziran iki bin on beşten çok daha yüksek oy aldıysa, Türkiye'nin kalanında da çok daha yüksek oy aldıysa mutlaka ki bu ittifakın bir etkisi oldu. Uzattım ama kısaca şunu söylüyorum. Eğer doğru isimlerle bu ittifak yapılırsa bunun bir numerik karşılığı da var. Yani bu artı, yani bunun Türkiye'de bugün bir sayısal karşılığı da var. Kesinlikle e, hem Türkiye'deki sol sosyalist hareketi hem de e, çünkü H D P'yi de bir tek e, Kürt hareketine indirgemek de istemiyorum. Çünkü ondan çok daha zaten kendisi de bir ittifak. E, özellikle H D K etrafında düşünürsek kendisi de bir ittifak. Yani bir ittifakın aslında bir yandan da bir genişleme çabası olarak da okumak lazım, okuyabiliriz bunun. Ben bunun şu anda bu kriz halindeki ülkede çok yerinde bir müdahale olduğunu düşünüyorum e, ve e, umarım da başarıya ulaşır.
Evet.
Şimdi Kürt e, topluluğu içerisinde buna bir e, şey var. Yani acaba biz burada e, çok böyle marjinal gruplarla fazla mı e, e, çaba ve emek sarf ediyoruz? Çünkü yani şöyle bir şey de var. Yani şöyle bir numerik hakikati, demografik bir hakikat de var. Türkiye'de e, bakınız bütün e, istatistikler gösteriyor. Kürt nüfusu artıyor. Yani Kürt nüfusu büyüyen bir nüfus. Yani dolayısıyla e, eğer H D P'nin çok temel bir e, en geniş e, tabanını veyahut da destek grubunu e, oluşturan kesim büyüyor zaten. E, hani böyle bir tepki var. E, öte yandan e, maalesef sol grupların bazıları da e, bunu bence e, hiç de e, e, ancak e, ancak sol ilkelere, e, sol e, enternasyonalist veyahut da e, milliyetçilik ötesi yaklaşıma dair ısrardaki ilkelere arkasını dönerek e, üretebilecekleri e, bazı karşı argümanlar üretiyorlar. Yani hani sınıf etrafında mücadele etmedikleri ki bu tamamen temelsizdir. Yani hem B D P'nin hem hadi e, H D P'nin daha önceki Kürt partilerinin meclis faaliyetlerine bakınız. Buradaki önergelerine bakınız. Buna da zamanda bakmıştım. Yani B D P'ninkine çok net baktım. Yani büyük ölçüde Türkiye'deki emek mücadelesine ilişkin birçok önergesi, birçok müdahalesi ve kaldı ki zaten kendisi emek mücadelesinden gelen bir hareket bu. Yani hani bu tamamen temelsiz bir şey. Şimdi bu gibi bir bu gibi e, tepkiler, olumsuz tepkiler var. Ama bence esas e, tepki kesinlikle olumlu. Yani çünkü şunu söylemeye, söylemek, şunun altını çizmek isterim. Türkiye'deki e, Türkiye Kürtleri, özellikle Türkiye Kürtlerinden kastım, özellikle Kürdistan'ın boşaltılması sonrasında, Kürdistan'ın köylerde, köylerin boşaltılması, doksanlarda boşaltılması sonrasında Türkiye'den göçen, Türkiye'ye göçen Kürtler zaten ister istemez kendilerini bir sol, e, e, yani e, bir proleterleşme yaşadılar. Yani Türkiye'yi, kendilerini Türkiye, Türkiye toplumun altında en kenar mahallelerinde, gettolarında buldular. Yani zaten bu kesimlerin bir yandan ulusal talebi olmakla bir yandan, bir yandan, öte yandan solda, yani gelir grubu en düşük olan, en kötü insan olmaya devam ediyorlar. Yani dolayısıyla e, ulusal talep yanında e, günlük hayatlarına ilişkin talepleri bu insanların solda ve bu artık öyle az buz bir nüfus değil. Yani Kürt nüfusunun çok önemli bir bölümü e, şeyde yaşıyor, şehirlerde yaşıyor. Yani Türkiye, Türkiye'de Kürt nüfusu bana sorarsanız zaten tarihinde hiç olmadığı kadar bir solda şu an.
Evet.
Bu bir. İkincisi, eğer şimdi bir e, hani belli e, yani bir defa bahsedilen grupların hiçbiri çapça çok büyük gruplar değil. Ama bence o grupların şu andaki güçlerin ne olduğuyla o grupların te, te, seslenebilecekleri kesimlerin hangi genişlikte oldukları illaki aynı şeyler değil. Şunu görmek gerekiyor. Türkiye'de muhalefet, muhalefetin çok önemli bir kısmı, özellikle sosyal demokrat muhalefetin çok önemli bir kısmı, kısmı, seküler muhalefetin çok önemli bir kısmı Millet İttifakı'ndan memnun değil. Memnun değil. Onların siyaset yapma tarzından memnun. Onların rejimin, rejime muhalif değil, rejimin muhalifi olma durumundan memnun değil. Yani H D P evet bugün hem mecliste e, grubu bulunan e, Türkiye'nin üçüncü büyük partisi, hem de rejimin muhalifi değil, rejime muhalif bir parti. Yani e, ve e, dolayısıyla bütün baskıya rağmen on birlerde, on ikilerde çıkıyor bu parti. Yani bunun bunun no, siyaset yapabildiği durumda e, H D P'ye, H D P'nin siyaset yapabilme koşulları ortaya çıktığı zaman hem Kürtler arasında hem de daha geniş Türkiye'deki e, farklı gruplar arasında, farklı e, etnik gruplarda sayalım, farklı emek e, sınıfları da sayalım, e, arasında çok daha büyük karşılığı olacaktır. E, ve e, ve e, Ve ben e, o geniş kesimlerde, ilk başta tepkileri saydım ama o geniş kesimlerde heyecan yaratacağını da düşünüyorum. Evet. Kaldı ki bunu yaşadık da iki bin on sekiz seçimlerinde bu heyecan yaratıldı. Kürt hareketi ve H D P iddiayı büyük tutuyor. Yani herkes, yani şunu yapmak çok kolaydır. Dünyanın en kolay işidir. Ee, ben zaten kendi ekibimleyim, kendi içimdeyim. Anlatabiliyor muyum? Bu siyaset yapmak değildir. Siyaset yapmak genişleme, daha büyük kaynaklara, daha büyük kesimlere ulaşma iddiasıdır. Yani bence ben H D P'nin ve Kürt hareketinin genel olarak bu talebini ilk başta politik buluyorum. Diğeri zaten apolitik bir tavır. Yani o hareketi sadece kendi kaynaklarına sınırlamaya çalışmak e, apolitik bir e, tavır. İkinci bir şey, bugün artık bir Kürt, Kürdistan sorunu var Türkiye'de, bir de Kürt sorunu var. İkisi aynı şeyler değil. Kürtlerin çok önemli bir kısmı e, artık e, Kürdistan dışında yaşıyorlar. Yani e, Türkiye'nin e, metropollerinde yaşıyorlar. E, Türkiye'nin her yerinde yaşıyorlar e, neredeyse. Yani hani değişik e, miktarlarda. E, dolayısıyla bu noktada da yani artık e, Kürt sorunun, Kürt meselesine ilişkin yapılacak herhangi bir açılım, herhangi bir çözüm zaten bunu göz önüne almak durumda. Bu noktada da e, kıymetli buluyorum bunu. Ve ben e, dediğim gibi doğru isimlerle, doğru kesimlerle yapıldığı sürece bunun e, çok e, hayırlı ve e, ön açıcı, yol açıcı bir e, adım olacağını düşünüyorum.